Selamlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Amazon Prime aracılığıyla bir tane kostüm elde ettim. Elde etmedim daha doğrusu, kutu elde ettim. Kostümü birlikte elde edeceğiz. Bakalım açılışını sizlerle birlikte yapmak istediğim için video kaydını başlattım. Elim ayağım titriyor, heyecanlandım. Adam akıllı bir tane kostüm verir inşallah. Bismillahirrahmanirrahim demek istiyorum. Ne bu, Thresh mi bu? Draven deme bak, bana Draven deme. Bu Draven, Z mi bu? Z'miş, Allah kahretsin, Draven diye heyecanlanmıştım, Z verdi ya. Videomuza geçelim. Amazon Prime'dan nasıl ücretsiz bir şekilde kostüm alabileceğinizi göstereceğim sizlere. İnşallah dilediğiniz bir kostüm çıkar demek istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Herkese yeniden selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere söylemiş olduğum gibi Amazon'dan sizlere ücretsiz bir şekilde kostüm almayı göstereceğim. Oyuna para yatırmak istemiyorsunuzdur, işte bedavadan kostüm falan almak istiyorsunuzdur. Bu video tam olarak sizin için çekildi. Amazon'u Google'dan aratın bulun. Hesap açmanız gerekiyor. Hesabınızdan Prime etkinleştirmek zorundasınız. Sağda ben açtığım için hesap açmayacağım tekrardan. Burada Prime üyeliğiniz yazıyor. Prime üyeliğinize tıkladıktan sonra benim adresler vesaireler görüleceği için ben buraları kapatacağım. Burada arkadaşlar abone ol bir şeyler olması lazım, tamam mı? Bunu yaptıktan sonra alta koyacağım link var, tamam mı? Alta koyacağım linkten şurada olması lazım. Tüm Prime ayrıcalıklarını gör kısmında falan ücretsiz bir şekilde dene otuz gün falan yazması gerekiyor. Bunu tekrardan anlatayım da şimdi nasıl <laughs> görüldüğünü unuttum. Onu yaptıktan sonra ne yapacaksınız? Alta koyacağım linke tıklayacaksınız. Alta koyacağım link de şu şekilde olacak. Onu da size şuradan göstereyim. Alta koyacağım link de bu şekilde bir link olacak. Bu linke tıkladıktan sonra başarıyla ben talep ettim bak. Bu sizlerde aşama şeklinde olacak. Aşama şeklinde işte ilk önce size Prime aldınız mı vesaire gibi sorular soruyor. İşte nickini yazıyorsun. Hesabındaki oyun şeyini gösteriyorsun. Sonra talep et dedikten sonra hesabınıza giriyorsunuz. Çantanız var ya, maile falan gelmiyor. Direkt olarak çantanızda bir tane kutu var. Kutuya tıkladıktan sonra tak kostümü alabiliyorsunuz. Kimileri diyor işte rivayete göre arkadaşlar iki saat sonra bana geldi diyorlar. Belki görmemişlerdir, işte baktıktan sonra falan fark etmişlerdir. Küçük değişik bir kutu zaten. <laughs> Valla Noel Baba'nın getirmiş olduğu gibi bir kutu arkadaşlar. Bana oyuna girdiğim anda çıktı. Size işte belki bir saat sonra çıkar, iki saat sonra çıkar ve orasını bilmiyorum ama bu şekilde Amazon Prime'den ücretsiz bir şekilde kostüm alabilirsiniz. He, peki işte Amazon Prime'dan ben devam etmek istemiyorum vesaire gibi şeyler de söyleyebilirsiniz. Onu nasıl iptal edeceğinizi de göstereyim sonrasında. Ya kral benden sekiz T L gitti, Allah senin belanı versin falan gibi yorumlar almayalım sonrasında. Şimdi buna tıkladığınız zaman üyeliği yönet diyeceksiniz. Üyeliği sonlandır seçeneği falan olması gerekiyor. Yani buradan E, baktığınız zaman buradan iptal edebilirsiniz kolay bir şekilde. Sponsorlu ya da işte vesaire gibi bir etkinlik değil arkadaşlar. Yani ücretsiz bir şekilde kostüm alın diye bunu çekiyorum. Ben kendim aldım, kullandım. Bana söylediler işte böyle bir etkinlik var diye. Ben de dedim ki madem öyle bir şey var, değerli takipçilerimiz de yararlansın. Amazon gerçekten kaliteli bir site. Tüm samimiyetimle söylüyorum size, buradan alışverişler falan yapıyorum. Gayet hoşuma gidiyor. Haberiniz olsun, sizler de hem Twitch'ten subscribe falan atabilirsiniz insanlara. Bayağı etkinlikleri var. Kargo oluyorsunuz. Ertesi gün kapımda, emin ediyorum. Gayet hoşuma gidiyor. Bunu Prime aldıktan sonra bir bakmışsın iki saat sonra tak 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 <laughs> aç lan kapıyı. <laughs> Amazon geldi kardeşim de olabilir, orasını bilmiyorum.
Aç lan kapıyı.
Ben beğeniyorum açıkçası. Devam da ettirebilirsiniz kafanıza göre. Valla dalga halinde gidiyoruz. Bir onu anlattım, bir bunu anlattım. Şimdi de asıl videomuza geçelim. İyi seyirler. Selamlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar sizlere lig atlatmakta yardımcı olacak türden şampiyonları önereceğim. Soruyorsunuz işte YouTube'lara yazıyorsunuz, işte D M'den yazıyorsunuz, Facebook'a yazıyorsunuz, oyuna yeni başlamışsınızdır. Ya kral ben lig atlamak istiyorum, hangi şampiyonları oynamam lazım, hangi şampiyonlar oyunu daha iyi bir şekilde bana taşıtır, domine ettirir vesaire gibi soruları soruyorsunuz. Yalan mı hocam? Hatta bir tanesini şuraya bir yere yazacağım. Direkt A D Carry'den başlayayım ben size. Şimdi burada on on beş tane şampiyon var farkındaysanız. Hangisini alsanız oyunu daha iyi bir şekilde taşırsınız. Bakın bazı şampiyonlar vardır, işte bazı itemler vardır, bazı meta şampiyonlar vardır. Bunların hepsi neredeyse metadadır ama size oyun taşıtabilecek şampiyonlar belli. Bak Vayne alırsan oyunu rahat bir şekilde taşıyabilirsiniz. Ha, ben size şunu söylemiyorum. on maç at on beşini kazanırsın bu şampiyona diyemiyorum ama gene diğer şampiyonlara nazaran bir tık daha iyi bir olabilirsiniz. Early game'i kötü. Matchup olarak çoğu şampiyon sizi döver ama orta oyunda, late game'de en güçlü şampiyonlardan bir tanesi Vayne. Zaten kanalda on tane videosu falan vardır. Hani Vayne hakkında soru işaretiniz varsa direkt olarak Vayne'i alabilirsiniz. Diğer bir şampiyonumuz arkadaşlar Xayah olabilir, işte Jinx olabilir, Corki olabilir. Bunlar gerçekten elit şampiyonlar bak. Özellikle Corki, Vayne, Xayah şampiyonlarını alıp cebinize tutmanızı istiyorum. Yani Ranked'da A D carry oynuyorsanız arkadaşlar Vayne, Corki, Xayah. Solo queue mu oynuyorsun? Geç Corki'ni al, Xayah'ını al, işte Vayne'ini al vesaire al. Diğer bir şampiyon, hatta bunu söylemeden geçmek istemiyorum, Varus. Size dört tane şampiyon saydım, beş tane şampiyon saydım sanırım. Bunları alıp oynarsanız gayet seri bir şekilde lig atlayabilirsiniz. İster Diamond olun, ister Grandmaster olun. Vallahi bunları alırsanız turnuvalarda da zaten alınıyor tabii, işte Kai'Sa olur, Jhin olur vesaire gibi şampiyonları da gördüğümüz zamanlar oluyor ama bunları almanız size Fayda sağlar diye düşünüyorum. Direkt olarak support'a geçelim. Support oyuncularını da unutmak istemiyorum. İşte support oyuncuları lig kasamaz gibi bir muhabbet yok. Ben gaming hastayken valla fantezi mi dersiniz artık bilmiyorum. Solo queue girdiğim zaman Janna oynuyordum. Lig kasabilmek için, işte elo spamlayabilmek için Janna'yla global on beş yirmilere kadar çıktım. Böyle bir utanmazlığım var. Support oynadığınız zaman hasarınızın olması lazım bence. Ya da işte gerçek anlamda adamların ensesinden tutuyorsunuz tak diye onları zorla oynatacaksınız ya. Mesela Sona alabilirsiniz, Lulu alabilirsiniz işte. Ne olabilir başka? Seraphine oynayabilirsiniz. İşte Thresh alıp ya da Leona falan alıp da skill'lerinizi kaçırmadan adam akıllı adamın ensesinden tutacaksın. Diyeceksin ki engage, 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 engage. <laughs> Atak atak diyeceksiniz. Bir anda Mehter Marşı'nı açacaksınız. Adamları tokatlayabilirsiniz. İşte Lux oynayabilirsiniz ya da işte Malphite falan gibi şampiyonlar da akar işte. Geçip de solo queue'da Alistar gibi şampiyonları falan alırsanız gerçekten problem çekersiniz. Anlatmak istediğimi umarım anlamışsınızdır support'tayken. Hasarınız olsun ya da işte adamları tutup bir şekilde oynatmak isteyeceksiniz. Ya bu kadar basit. Mesela Jan'la oynadığım zaman lane aşamasında adamları bayağı dürtüyordum, dövmeye çalışıyordum. Takım arkadaşlarımın bir tanesi kötüyse bile hangisi ise onunla oynamaya çalışıyorum bak. Bu gerçekten inanılmaz bak. Bunu öğrenmeniz gerekiyor. Mesela A D C'miz kötü falan gibi yorumlar falan geliyor. Yapmayın arkadaşlar, bunları söylemeyin. Flame'den uzak durmanız lazım. Hangi şampiyonu oynarsanız oynayın, uzak durun. Size net şunu söylüyorum. A D carry mi kötü? A D carry'ni umursama, boş ver, A D C'nin takılsın böyle farm at bir şeyler yaz işte adama. Takılsan da <laughs> sen benden uzak dur da Allah'a yakın ol da, bu kadar basit arkadaşlar. Mid lane'in mi iyi? Mid lane'le oyna. Mid lane kötü mü? Git jungle'ınla oyna. Jungle'ın da mı kötü? Top lane'ini supportlamaya çalış. Top lane'in de mi kötü? Top lane'in de kötüyse <laughs> alttan bak ayarlar tuşu falan bir yerlerde F F atma tuşu var. Ona basıyorsunuz. Bu kadar basit. Yakıyorsunuz bir tane sigaranızı. İçiyorsunuz bir tane çayınızı. Bu kadar basit. Nami de alabilirsiniz. Yani şimdi ben Rakan'ı söylemedim, işte Galio'yu söylemedim. Ya bu adam Galio'yu söylemedi. Nasıl işte adam falan demeyin. Size mantığı söylüyorum. Direkt olarak arkadaşlar support oyuncusuysanız zaten bir gün git ne yapıyorsun biliyor musun? Lulu spamla on tane maç at. İşte diğer gün ne oynayacaksın? Rakan oyna, işte Leon oyna. Maç kazanma oranlarınıza bakın. Ya işte ben Leon oynamışım. on maçın dokuzunu kazanmışım. İnşallah tabi. İşte ben Lux oynamışım. on maçın beşini kazanmışım. Demek ki Lux'ın kötü takımlara karşı, e, taşıma potansiyeli daha az diyeceksiniz. Bunu göreceksiniz. Orta koridorda şu şekilde oynamanız gerekiyor bence. Özellikle Ranked'da bunu yaparsanız adamlar direkt işte mid diff, işte F F verelim, işte sen niye Scuttle'a gelmedin bilmem ne. Arkadaşlar lane push'u olan şampiyonu aldıktan sonra lane'de Öndesiniz, tamam mı? Lane'i alıyorsun, adam işte ne yapacak? Minyonları ittirmek isteyecek. Sen geçip de Scuttle'da karşı jungle düşürebilirsin. İşte karşı jungle'ın canı azdır ya da gank atabilirsin. Bunları uygulamanızda yarar var arkadaşlar. Bu mantık aklınızda bulunsun. Eğer bunları yaparsanız zaten lane'i ittirip sağ solu düşürmeye çalışırsanız yüzde doksan dokuz nokta dokuz değil tabii ki de, öyle bir oran yok ama on maçın altısını yedisini rahat bir şekilde kazanabilirsiniz. Şimdi jungle'a gelelim. Jungle oynayan insanlar için hero'ları direkt olarak söylemek istiyorum. Bak, şu kılığında <laughs> hayır olmayan ejder kılıklı adamı almayın. Bak bir. İkincisi, şu ağlayan bir tane eşek var. Bunu almayın. Olay şu arkadaşlar. Diamond'da işte ya da Zümrüt'te vesaire gibi liglerde bu şampiyonlarla oyun taşımanız tamam olabilir ama geçip de siz üst elolarda Amumu alırsanız vallahi adamlar size bir tane scuttle aldırmaz. Scuttle alamazsan ne olacak peki? Gank atamayacak. Mid lane'in gank atamayacak. Support'un gelmek isterse gelemeyecek.
Benim için önemli lan. Benim için önemli.
Lee Sin alın, tamam mı? Lee Sin'i alın, cebinize koyun. Böyle Rammus'u alıp level iki gank'i bilmiyorsanız Rammus'u almayın ama level iki gank'i biliyorsanız Rammus alabilirsiniz. Pantheon alabilirsiniz. Vi kardeşimizi alabilirsiniz. Graves güçlü olan bir şampiyon. Camille güçlü olabilen bir şampiyon. Xin Zhao bayağı meta. Wukong falan filan bunlar bayağı O P olan şampiyonlar. Jarvan, Rengar, Kha'Zix vesaire bunlar direkt olarak gank potansiyeli çok yüksek olan şampiyonlar. Bak bunları değerlendirmenizi istiyorum. Gragas vesaire gibi şampiyonlar da olabilir yani. Gragas şu an metada olan bir şampiyon. Yani scrimlerde ya da ranktayken, ranktayken demişim, turnuvadayken biz Gragas'ı sürekli ya banlıyorduk ya alıyorduk. Çok büyük bir e, değişim olmadı. Ufak bir işte ultisi vesairesi nerflendiyse nerflenmişti ama hala güçlü olabilen bir şampiyon bence. Top lane'e gelecek olursak top lane'de belli başlı şampiyonlar var. Zaten belli başlı şampiyonların üstüne gidiyor oyuncular. Ha bir de şöyle bir olay var arkadaşlar. Ya kardeşim işte A takımı, e-spor takımından bahsediyorum. Gitmiş işte top lane'de Teemo almış. Sen niye Teemo'yu söylemiyorsun gibi olaylar e, olacaktır herhalde. Öyle bir düşünceniz de vardı. Bakın kompetitifde yani beş ve beşte takım oyunlarındayken isterseniz bot lane'e Nasus alın, isterseniz Garen alın, fark etmez. Her şeyi oynayabilirsiniz. O taktikle alakalıdır. Mesela e, bir tane maç izledim. Daha bugün izledim maçı. Adamlar ne yapıyor biliyor musunuz? Top lane'deki adam mid lane'e yardım ediyor. Lane ittiriyor. Neden? Mid lane'in lane push yok. Adam orayı ittirdikten sonra bir bakıyorsun top lane'i de alabiliyor. Top lane'de farm da kaybetmiyor. Top lane'deki adamı bir baktım kesti. Nasıl kesti Messi bilmem ne muhabbetlerine girmeyelim. Çünkü oyun taktik oyunu. Oyun işte sürekli ben işte top lane'de şunu alayım, bunu alayım, şunu yapalım, bunu yapayım diyemezsiniz kompetitifde. Allah koyarlar tokadı. O yüzden bilmeniz gereken metadaki şampiyonları oynamak. Şimdi siz top lane'de üzülmeyin bak, yanlış anlamayın. Nasus alırsanız, Singed gibi şampiyonları alırsanız Zor olur. Sizin için lig kasmak zor olur. Fikir sizin, karar sizin. Orasına ben karışamam ama mesela Garen, mesela Kennen. Bunlar bayağı güçlüydü yani. Kennen ilk çıktığında yemin ediyorum ilk item sanki Zhonya almak istiyormuşuz gibi bir halimiz olacaktı. Çünkü herkes bu hero'yla challenger oldu. Garen ölmüyor. Adam biz onu kesene kadar bizi öldürüyor. Neden? Kraken midir? Kraker midir? O balık kraker itemi olmadığı için adamları kesemiyoruz. Şampiyonları size söyleyeyim yavaştan. Mesela top lane'de çoğu zaman görmüş olduğumuz şampiyonlar işte Camille olur işte ondan sonrasında ne onun adı? Akali falan gerçekten pro maçlardaki oyunculardaki o kaliteli oyuncular falan olur ya. Bir seviyeye kadar rahat bir şekilde Akali ile çıkabilirsiniz. Ama Akali yerine işte Fiora alsanız bence daha iyi olabilir. İşte Darius alsanız ondan sonrasında Gragas olabilir. Top lane'deki şampiyonlar bir tık değişik ya valla. Mesela ormanda Lee Sin'le çok kolay bir şekilde oyunu domine edebilirsiniz ama top lane'de lane'i kazanmanız gerekiyor top lane'de. Lane'i kazandıktan sonra bu üstünlüğünüzü map'e doğru yönlendirmeniz gerekiyor. İşte Ejder Savaşı'nı takım arkadaşlarınıza kazandırmanız gerekiyor. Engage'i güzel bir şekilde atmanız gerekiyor gibi düşünebilirsiniz. Ha tabi maçlarda dediğim gibi şunu unutmayın. Singed de alınmıştır, Nasus da alınmıştır. Meta'da olmayan şampiyonlar da alınmıştır ama bunlar kompetitif. Genel olarak işte Irelia bayağı güçlü bakın. Fiora bayağı güçlü. Garen bayağı güçlü. Camille falan ultisiyle yargı dağıtabilen bir şampiyon. Riven bak. Riven falan. Renekton özellikle. Renekton bende olmadığı için sizlere bunu söyleyemedim herhalde. Burada görünmüyor. Neden görünmediğini ya da benim gözler artık kardeşim <laughs> görmüyor orasını bilmiyorum. Bu şampiyonlar fena. Darius'u da alıp oynayabilirsiniz ama bu söylemiş olduğum şampiyonları, üstünde durduğum şampiyonları alıp oynarsanız top lane'de yengeniz aradı, bir odağım kaçtı bir saniye arkadaşlar, kendime iki tokat çekeyim kendime geleyim. Şimdi top lane'de söylemiş olduğum şampiyonları, üstünde durmuş olduğum şampiyonları alırsanız işte Renekton, Irelia, işte Fiora, Darius, Gragas, bazen Malphite, takım arkadaşlarınız tank almıyorsa yarı A P yarı A D diyecektim bir dakika. Yarı tank bir şekilde, off tank bir şekilde oynayabilirsiniz. Ama geçip de Mundo falan alırsanız ölmezsin başlarda işte dakika beş altıya kadar falan filan ama sonrasında hasar atamayacaksın. İşte hasara da sahip olacaksınız. Size bunu support'ta da söyledim. Orta koridorda da söyledim. Bunlar önemli şeyler. Oyun taşımak istiyorsanız bazı fedakarlıklar yapmak zorundasınız. Support'unun yapması gereken engage'i de sen atmak zorunda kalacaksın bazen. İşte mid lane'inin atması gereken gank'i de senin atman gerekiyor gibi düşünebilirsiniz. Yani Ranked'dayken çoğu şeyi bizim yapmamız gerekiyor ki win'i taktiğe çıkartalım. Videomuz bu şekildeydi. Birkaç gün önce size şunu söylemiştim. Kendimi kötü hissediyorum, videolar gelmeyecekti. Kendimi toparlamayı başardım. Bazen insanlarda olur ya işte bir çukura düşersiniz.
Kaldırmak, işte kendinizi toplamak bir tık zor gelir falan filan. Bir şey yapmak istemezsiniz. Ben o durumdaydım. Tak diye bir anda tırmandım çıktım o kuyumuzdan. Allah'a bin şükürler olsun ki toparladım kendimi. Desteklediğiniz için, yanımda olduğunuz için tekrardan size teşekkür etmek istiyorum. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum size. Belki inanıyorsunuzdur, belki inanmıyorsunuzdur. Orasını bilmiyorum arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like atıp bir abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.